Evet, tedbirini alacaksın. Her ne kadar şair tedbirini terk eyle takdiri hüdanındır dese de o bir tasavvufi ifadedir. Tedbirini alacaksın. Ondan sonra Allah'a havale edeceksin. Bir gün melekler Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelmiş. Ya Rabbi demiş. İngilizlerle falanca millet savaşa girdi demiş. Savaşsınlar bakalım demiş. Hiçbir hareket göstermemiş Allah. Bir zaman sonra melekler, Ya Rabbel Alemin, ulu Hakanımız, ulu hünkârımız, ey büyük yaratıcımız. Ne oldu? Almanlarla Ruslar harbe girdi demiş. Harbetsinler bakalım. Neyi paylaşamıyorlar? Bir zaman sonra melekler yine gelmiş Rabbül Alemine. Ya Rabbi demiş. Türklerle Yunanlar harbe girdi demiş. Hemen Cenab-ı Hak hareket göstermiş, müdahaleye kalkmış. Melekler şaşırmış. Ya Rabbi, falanca milletler savaşa giriyor dedik. Çok ilgi göstermediniz. Türklerle Yunanlar savaşa giriyor deyince hareketlendiniz. Sebebi ne ola ki ya Rabbi demiş melekler. Cenab-ı Hak demiş ki bu Türkler her işini bana havale eder demiş. Gideyim bir yardım edeyim, müdahale edeyim demiş. Yatar yatar Allah'a havale ettim der demiş. Gündüz gündüz sokak lambaları yanar. Kimse alo demez. Ya bu ışıklar niye yanıyor? Bu milli servettir. Bana ne? Şurada anız yakarlar. Hiç kimse alo demez. Ya bu hayvanatı yakıyorlar, bir bakın şuna demez. Bir olumsuzluk, bir tepki göstermek yok olumsuzluğa. Kırmızı ışıkta geçmiş birine çarpmış, hemen oradan uzaklaşır. Aman beni şahit gösterirler. Yarın senin çocuğuna vuracaklar. Bugün bana ne, yarın bana ne, öbürsü gün bana ne? Ertesi gün seni bulacak. Allah'a havale ettim. Allah'a havale etme. Zulme uğradığın zaman kalk bir şeyler yap. Ondan sonra Allah'a havale et. Ya Rabbi, ben elimden geleni yaptım. Ha bundan sonrası sana aittir. Sana havale ediyor. Zulme uğrayan adam mazlum durumundadır. Mazlumla, mazlumun duasıyla Cenab-ı Hak arasında hicap yoktur, perde yoktur. Evet.
Dolayısıyla Allahu Teala orada demiş meleklere, bu Türkler var ya, bu Müslüman Türkler, her işini bana havale eder, gideyim müdahale edeyim. Allah'a havale ederim. Evet. Bu hikayeden ders alıyoruz. Ne alıyoruz? Toplum olarak ilgisiz olmayalım. Bir olumsuzluk gördüğünüz zaman onu düzeltilmesi için gayret gösterin. Evet. Sokakta dövüşüyorlar, Allah'a sövüyor. Onunla ilgilen. Geçiyor oradan, bana ne söverse sövsün diyor. Oğlum bak, dövüşün dövüşün de birbirinize sövün. Allah'a niye sövüyorsun? En azından bu cümleyi söyle. Çok belki tesadüf etmişsinizdir. Kitabını diyor. Allah muhafaza. Bu topluma ekmek veriyorsa Allah, bu toplum ekmek yemeye layık değil. Gençlerimiz, çocuklarımız eğer dine, kitaba sövmeye başlamışsa korkunç bir durum var demektir. Pavyonda, meyhanede, kahvede dövüşmüşler. Din, kitap, Allah, ana, avrat hiçbir şey koymuyor. Sövüyor. Ne olacak? Sonra yağmur yağmıyor, rahmet kesildi. Sel geldi, deprem gitti, şu geldi, bu geldi. Öyle. Siz kendisine söven bir Allah'tan yağmur mu bekliyorsunuz? Kendisine sövülen bir Cenab-ı Hak'tan rahmet mi bekliyorsunuz? Vallahi yine sabırlı, herkesin ekmeğini, nimetini gönderiyor. Çünkü onun 99. isminin adı nedir? İsmi nedir? Sabur. Ya sabur. Eskiler demiş ki ya sabur çek. Ya sabur. Allah'ın adlarını, Esma-i Hüsna'sını hep dilinize pelesenk edin. Devamlı söyleyin arkadaşlar. Sabrınız eksikse Allah'ın ya sabur ismini söyleyin. Cömertliğiniz eksikse ya Kerim deyin. Bilginiz eksikse ya Alim deyin. Yumuşak başlı değilseniz ya Halim deyin. Merhametsizseniz, acımanız az ise ya Rahim deyin. Ya Rahim, merhametlilerin en merhametlisi. Erhamur Rahimin, bak Rahimin.
Evet. Neyiniz, hangi sıfatınızda zafiyet görüyorsanız Allah'ın o alandaki ismini çok söyleyin. Gıybete, dedikoduya bu güzel dilinizi harcamayın. O dil sizi cehenneme sürükler de perişan olursunuz. Allah hepimizi o nar-ı cehiminden, cehenneminden uzak eylesin. Aziz kardeşlerim.